Ben iktisat mezunuyum. Finans uzmanı olarak çalışıyordum İstanbul'da. on iki sene bir fiil orada çalıştım. Buraya gelme yani her zaman aklımda olan bir şeydi ama tabii ki bu pandemi vesaire itici güç oldu. Ama her zaman köye gelip köyde bir şeyler yapma isteği vardı. Yani aslında gerçekten üretici olarak zaten çocukluktan beri e, işin içindeyiz. E, pratik olarak, teorik olarak olmasa da yani her yaz burada gelip fındıkla iç içeyiz. E, ben de köye döndükten sonra şunu düşündüm. Yani zaten ham maddenin ortasındayız. Neden başka bir şey yapalım? Yani biz buralıyız ve bu ilin, bu bölgenin ana ürünü zaten fındıkken niye başka bir şey yapalım? Kendi ürünümüzü işlemek kadar zaten güzel bir şey yok. O yüzden fındık dedik. Biz KOSGEB'den ileri girişimcilik desteği aldık. Bunun içinde makine ve teçhizat desteği var. Bir de e, kuruluş desteği veriliyor bir miktarda. Ondan faydalandık. Dediğim gibi burada bizim amaç sadece kendi bahçemiz değil. Bütün köyümüzün bahçesi, bütün ilimizin bahçesi, bütün Karadeniz'in fındıkları yani. Bunu e, dışarıya, bu köyün dışına katma değerli bir şekilde, üreticinin hakkını alabileceği bir şekilde dışarıya çıkarabilmek. Ürün anlamında da dediğimiz gibi biz e, natürel iç fındık deniyor. Yani iç fındık yapıyoruz, kavrulmuş fındık yapıyoruz ve fındık ezmesi yapıyoruz. Fındık ezmemiz de e, şekerli ve sade olarak değişiyor. Hani hep derler yani tarım geleceğimiz, evet tarım geleceğimiz. E, o yüzden bizde sadece fındık ve fındık ürünleri var. Yani işimiz fındık, başka bir şey yapmıyoruz biz.
Burada zaten bizim amacımız, pazarımız Karadeniz değil. Yani biz fındığın ilk önce iç pazarda, yani her hanenin tadını, taze fındığın ne olduğunu biliyor olmasını istiyoruz. Önce hedefim o yüzden kesinlikle iç pazar. Mümkünse her haneye girsin. Ee, sonrasında tabii ki yurt dışı. Ama artık günümüzde dijital e, çok, yani fiziki satıştansa dijital satış çok daha farklı boyutlara geldi. İşler kolaylaşmaya başladı. O yüzden tabii ki amacımız yurt dışı. Yani nihai amacımız bu ve de ürün çeşitliliği, fındıktan çok şaşmadan, fındıkta baz kalarak, en küçük katkılarla ürün çeşitliliği. Bu işletme zaten tarifi mikro aile içi işletme. Biz mikroda bir aileyiz <laughs> aynı zamanda. Zaten üç kişilik bir ailemiz var ama sağ olsunlar her zaman bana destek oluyorlar.
İşi yapmaya başladığımızda inanın her gün ayrı bir keyif aldık. Birincisi kendi ürünümüzü değer katarak, katma değer katarak pazarlanması, işleyerek satılması. Yani e, bir başka vatandaşın fındığını da işlemek bize ayrıca bir keyif veriyor. Onlar bizi gördükçe, bizim yaptığımızı gördükçe hatta biraz espriyle de yaklaşıyorlar. Ya hocam senin beş yüz kilo fındığın oluyor, bir işletme kurdun. Ya sizin için de kurdum diyorum. O yüzden bu olay kesinlikle fındığın çok e, bir değer kazanmasına katkıda bulunuyoruz.
E, bu buraya gelmek ve bu işi yapmak daha çok Ayşegül'ün kendi e, düşüncesi olduğu için e, benim açımdan üretimin başka bir boyutu oldu şu anda. E, daha önce e, fikir jimnastiği, fikir e, emek emekçisiyken şimdi beden emekçisine dönüştü. Ama üretiyoruz, çok güzel bir şey. Bir de ailece e, aynı yerde olmak bize haz veriyor.